Hazreti Peygamber adamının adamına göre ilaç veriyor. Doktorun hastaya göre, hastanın direncine göre, vücudun reaksiyonuna göre ilaç verdiği gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gelen, muhtaç olan, Allah'a yönelecek olan insana ihtiyacı kadarınca cevap veriyor. Öyle buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki istiyorsan bütün duanı salatü selama çevir. Mesela şey konusu da öyle, öfke konusunda da öyle. Öfkeyle adam beddua ediyor ya. Adam geldi dedi ki peygamberimize, Allah'ın peygamberi bana dedi, tavsiyede bulun dedi. Peygamberimizin cevabı şuydu, öfkelenme. Öfkelenme. Adam gitti dolaştı bir daha geldi. Allah'ın peygamberi bana tavsiyede bulun dedi. Bana bir şey söyle ki yanlış yapmayayım. Öfkelenme dedi. Peygamber öfkelenme dedikçe adamın öfkesi artıyor. Öfkeyi, öfkeyi terbiye ediyor peygamber. Öfkeyi dindiriyor. Öfkelenme dedi. Tamam ya Resulallah, aldım alacağımı. Adamına göre muamele ediyor peygamber. Genel ilkeler herkes için geçerli ama özel eğitimde, özel onu düzeltmede özel olan sözlerini esirgemiyor peygamber. Bu nedenle öfkeden uzak duracağız. Öfkelenince orayı terk edeceğiz. Öfkelenince odayı terk edeceğiz. Öfkenin en çok öfkelendiğinizde hangi duayı okursunuz? Ne dersiniz? Kâzimin el gayz, o ayet doğru söylersiniz. Hasbunallahu ve nimel vekil. Bir de la havle ve la kuvvete illa billah. Evet. Hasbunallahu ve nimel vekil. Allah bize yeter. Bize en güzel vekildir. Ee, hasbunallahu ve nimel vekil. La havle ve la kuvvete illa billah. Güç ve kudret Allah'a aittir. Ama öfkeyi en çok dindiren bir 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 şey var. Nedir o? Besmele'den önce ne geliyor? Auzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın, rejim olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Çünkü niye? Şeytan ateştendir. Ateşi su söndürür. Ateşin gazabını, şeytanın gazabını Allah'ın gücü engeller. Bu nedenle şeytanın şerrinden şeytana sığınmayacağız. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınacağız. Allah'a sığınacağız ki şeytan bizi bıraksın ama bazı insanlar melun şeytan yok ol, geber inşallah filan gibi sözler söylüyorlar. Onu yapma. Şeytana küfür etme. Doğru değil. Bir, iki peygamberimizin bir uyarısı var. Şeytanla yarışma diyor. Ağzını bozma şeytan konusunda. Allah'ım şeytanın şerrinden beni koru. Bu kadar yeter.
Peki Hazreti Peygamber en öfkelendiğinde, birine en çok kızdığında ne derdi biliyor musunuz? En öfkeli olduğu anda. Annen seni doğurmasaydı keşke. Evet. Hazreti Peygamber'in en öfkeli olduğunda söylediği en ağır cümle budur. Annen seni doğurmayaydı keşke. Keşke olmasaydın. İkinci en ağır cümlesi, alnın toprağa değsin. Alnına toprak yapışsın. İki kelime. Küfrettiği hiç görülmemiştir Peygamberimiz. Asla. Hakaret ettiği görülmemiştir. Öfkesinden kendini kaybetti görülmemiştir. En daraldığında la havle ve la kuvvete illa billah. Güç kudret Allah'a aittir derdi. Ağır iki sözü vardı. Bir, annen seni yitirseydi keşke. Anan seni doğurmasaydı. İki, hay senin alnına toprak değsin. Yani <laughs> yani tevazu göster. Toprak alnına değmesi demek mütevazi ol, adam ol yani. Adam ol, mütevazi ol, kibirlenme, dayılanma, büyüklenme. Bu manada kullanmış olan bir cümle. Peygamberin sözlerinin dışına çıkmamak gerekir ve Hazreti Peygamber gibi mütevazi, asil olmak gerekir. Ve bilin ki en daraldığınızda değil, daralmadığınızda da dua etmeniz lazım.